Sayın Aycan.
Sayın Başkan, çevre kirliliği felakettir. Çevre kirliliğinin önlenmesi konusunda yapılan çalışmaları destekliyoruz. Sıfır atık projesi ısrarla sürdürülmelidir. Her vatandaşın, her kuruluşun sıfır atık konusunda duyarlı olması zorunluluktur. Geri dönüşüm konusundaki çalışmaları da destekliyoruz. Özellikle ülkemizdeki atıkların geri dönüşüme kazandırılması çalışmaları özendirilmeli ve teşvik edilmelidir. Aynı duyarlılığı özellikle sanayi kuruluşları olmak üzere tüm kuruluşlardan da bekliyoruz. Sıfır atıklı üretim, %100 geri dönüşüm esas alınmalıdır. Ayrıca sanayi kuruluşlarının mutlaka arıtma tesisi olmalıdır. %100 arıtma yapıldıktan sonra atık su doğaya verilmelidir. Sanayi kuruluşlarının filtreleri mutlaka çalıştırılmalıdır. Kahramanmaraş'ta 3 ıslah organize sanayi bölgesi için ortak arıtma tesisi mutlaka bir an önce kurulmalıdır. Bunu beklemekteyiz. Çevre sağlığı yaklaşımı yerleşmeli, çevre sağlığı